Crystal Lake kıyılarında yıllardır sessizce uyuyan Jason Voorhees bu kez hiç beklenmedik bir şekilde geri dönecektir. Ama karşısına sıradan kurbanlar değil, doğaüstü güçlere sahip genç bir kız çıkar. TinaShepard. Telekinetik yetenekleri yüzünden hayatı bir kabusa dönen Tina, istemeden Jason'ın zincirlenmiş bedenini gölün derinliklerinden serbest bırakır. Artık bu yalnızca klasik bir katliam değil, akıl almaz bir düelloya dönüşecektir. Jason elindeki testere, mızrak, balta ve daha sayısız silahla kurbanlarını avlarken, Tina da zihninin gücüyle ona karşı koymaya çalışacaktır. Serinin diğer filmlerinden çok daha farklı bir hava taşıyan bu film, Jason'a karşı koyabilecek tek kişi kim olabilir sorusunun cevabını vermektedir. Ve şunu asla unutmayın dostlarım. İlk kez Kane Hodder'ın canlandırdığı Jason, hayranların hafızasına kazınan en korkunç ve en unutulmaz haliyle bu bölümde karşımıza çıkıyor. En uzun serilerden biri olan Jason'ın bu bölümü hakkında bilinmeyenlere geçmeden önce videoyu beğenip yorum yapmayı sakın unutmayın. Ayrıca süper teşekkür gibi seçeneklerden bana olan desteklerinizi gösterebilirsiniz. O zaman Kane Hodder'lı Jason'ın bu bölümü hakkında şimdiye kadar anlatılmayanlar neymiş? Gelin birlikte bir bakalım. Bu film aslında serinin en kanlı sahnelerine sahipti. Her bölümde olduğu gibi. Jason'ın kurbanlarını öldürme şekilleri özel efektlerle inanılmaz vahşi hazırlanmıştı. Ancak Amerikan Film Denetleme Kurulu o dönem her zamanki gibi çok sertti ve çoğu ölüm sahnesi kısaltıldı veya tamamen silindi. Yani bugün izlediğimiz film aslında orijinalin çok daha hafifletilmiş halidir. Yönetmen aslında bir özel efekt ustasıydı. Film için tasarladığı vahşi ölümler onun en büyük gururu olacaktı. Ancak demin de dediğim gibi M P A A sansürleri yüzünden hepsi kesildi. Bu yüzden Buechler yıllarca bu filmi ruhsuz hale getirildi diyerek anmıştı. Bu filmde Jason ilk kez gerçekten çürümüş, kemikleri gözüken şekilde tasarlandı. Kane Hodder'ın üzerine on iki saat süren bir makyaj uygulanıyordu. Özellikle su altı sahnelerinde ağır kostüm yüzünden Hodder neredeyse boğulma tehlikesi atlatmıştı. Bu filmle birlikte Kane Hodder, Jason karakterine bambaşka bir kimlik kazandırmıştı. Onun yürüyüşü, omuz hareketleri ve öfke dolu bakışları Jason'ı ikonik hale getirmişti. Hodder daha önce Jason'ı oynamış tüm oyuncuların üzerine nihai Jason olarak anılmaya başlayacaktı. Senaristler Jason'a karşı farklı bir tehdit yaratmak istiyordu. Süper güçlü bir kurban fikri. Stephen King'in Carrie romanından esinlenmişlerdi.
Bu yüzden film aslında fanlar tarafından Jason versus. Carrie diye bilinmektedir. Orijinal senaryoda Jason yalnızca göle çekilmiyordu. Aslında Tina'nın babası tarafından değil, doğrudan Tina'nın güçleriyle yok ediliyordu. Ama yapımcılar bunu fazla fantastik bulduğu için değiştirdiler. Orijinal senaryoda Jason'ın gölden çıkışı yerine eski kurbanlarının kemikleriyle dolu bir mezarlık sahnesi de planlanmıştı. Ancak bütçe yetmediği için bu fikir tamamen iptal edildi. Finaldeki yangın sahnesinde Kane Hodder'ın gerçekten tamamen alevler içinde kaldığı anlar vardı. O dönem güvenlik önlemleri bugünkü kadar sıkı değildi ve Hodder kırk saniyeden fazla alevler içinde kalıp dünya rekoru kırmayı başarmıştı. Hodder çekimlerde gerçekten çok tehlikeli sahneler yaşamıştı. Özellikle su altında zincire bağlıyken birkaç saniye gerçekten çıkamayacak hale gelmişti. Ekibin fark etmesiyle kurtuldu. Hodder yıllar sonra bu sahnede gerçekten ölmek üzereydim demişti. Kane Hodder'ın giydiği Jason kostümü yaklaşık yirmi yirmi beş kilo ağırlığındaydı. Üstelik su sahnelerinde bu kostüm daha da ağırlaşıyordu. Hodder buna rağmen sahneleri defalarca çekti. Bu yüzden birçok hayran Jason'ın bu filmdeki halini en gerçekçi Jason olarak kabul etmektedir. Filmden çıkarılan kanlı sahnelerin hiçbiri arşivlerde maalesef saklanamadı. Orijinal çekimlerin çoğu ya kayboldu ya da çöpe atıldı. Yani uncut versiyon olarak bildiğimiz kesilmiş sahnelerin olduğu versiyon hayranların hayali olarak kaldı. Bu yüzden bu film serinin en çok kayıp sahneye sahip bölümü olarak bilinmektedir. Jason'ın hokey maskesi bu filmde özellikle çatlaklı ve hasarlı yapıldı. Final sahnesinde parçalanan maske filmin koleksiyonluk eşyası olabilirdi ama set sonrası kayboldu. Bugün nerede olduğu hala bilinmemektedir. Senaryonun ilk taslaklarında Tina'nın güçlerinin şeytani bir kaynaktan geldiği ima edilecekti. Ancak yapımcılar bunun seriyi paranormal tarafa fazla çekeceğini düşündü ve bu fikirden vazgeçildi. Son taslaklarda Tina'nın Jason'ı evi yakarak tamamen paramparça ettiği bir final vardı. Ancak hem bütçe hem de efekt sınırları nedeniyle daha basit bir göl sahnesine dönüştürüldü. Jason bu kez Tina'nın telekinetik güçleriyle yerle bir edilmiş olabilir. Ama Crystal Lake'in karanlık suları onun lanetini sonsuza kadar tutamayacak şekilde zayıf. Maskesi parçalanmış, bedeni yanmış ve defalarca zincirlenmiş olsa da Jason her seferinde geri dönmenin bir yolunu bulmuştur. Ve sırada onun Crystal Lake'in karanlık ormanlarından çıkarıp Bambaşka bir kabusun kalbine götüren bölüm var. Manhattan'ın loş sokakları, sisli limanları ve gökdelenlerin gölgesinde yeni bir av başlayacak. Jason'ın bu kez sadece birkaç gencin değil, koca bir şehrin kabusu olacak. Bir sonraki bölümde efsanenin nasıl koca bir şehre yayıldığını ve Jason'ın Manhattan'da yarattığı dehşeti konuşacağız. Hazır olun. Ben Capital Burak.